Fatih Çekirge, Suriye'nin kuzeyine Barzani modeli mi? İlk sözü baştan yazıyorum. Amerika Körfez Savaşı sırasında Irak'ın kuzeyinde İran'a karşı oluşturduğu Barzani modelinin benzerini şimdi Suriye'nin kuzeyinde mi hazırlıyor? Aslında sorumun cevabı da belli değil mi? Tek tek anlatayım. Bugüne kadar biz onların yüzüne bakarken ne diyoruz? Onlar bizim yüzümüze bakarken ne diyor? Irak'tan Suriye'ye doğru hazırlanan koridoru kastediyorum. Biz Suriye'nin kuzeyindeki Y P G S D G organizasyonu için P K K versiyonu terörist oluşum diyoruz. Onlar DAEŞ'e ve İran'a karşı savaşan müttefiklerimiz diyor. O koridoru onlar İran'ın Lübnan ve çevreye silah geçişini engellemek için istiyorlar. Yani ağırlıklı olarak İran'a karşı İsrail talebi de bu. Yani içlerinden diyorlar ki Türkiye geçmişte Barzani ve Peşmerge'ye de tepki gösteriyordu ama tanıdılar, aynısı Suriye'nin kuzeyinde Şam'a entegre olmuş S D G için neden olmasın? Dahası bu düşünceyi C I A'nin eski direktörü David Petraus, Suriye Cumhurbaşkanı Şara ile yaptığı görüşmeden sonra açık açık söylüyor. Örnekleri var. Sırasıyla gidersem, bir. C I A eski direktörü David Petraus, geçtiğimiz günlerde Suriye Cumhurbaşkanı Şara ile yaptığı görüşmeyi gerçeküstü bir an olarak tanımlıyor. Neden gerçeküstü? Direktör şöyle açıklıyor. Benim için oldukça gerçeküstü bir andı. Çünkü açık konuşmak gerekirse biz geçmişte karşı cephelerdeydik. Yıllar sonra El-Kaide'nin Irak kolunda hücre lideri olduğu gerekçesiyle beş yıl Amerika'nın elinde tutuklu kaldıktan sonra karşımda yeni Suriye'nin başkanı olarak oturuyordu. Böylesi ancak casus filmlerinde olur dedirtecek cinsten bir örnektir bu. Düşünsenize, C I A direktörü acaba Şara'yı El-Kaide hücre lideri olarak kaç kez takibe aldı, kaç kez suikast girişimi geliştirdi, Amerika'nın elinde tutukluyken Şara'yla neler konuştu, nasıl bir sorgu oldu, Şara'yı nasıl bıraktılar, El-Kaide hücre lideri şimdi karşısında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşan bir devlet başkanı. Bu soruların cevaplarını bir kenara bırakmadan biz yine Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki oyunlara dönelim. C I A eski direktörü New York'taki Birleşmiş Milletler toplantısında Şara ile görüşmüştü. İki taraf için de çok ilginç bir andı bu elbette. Ölümcül düşman kategorisinden müttefik noktasına gelen bir ilişki. David Petraus eski direktör ama bölgeden kopmuş değil. Nitekim Irak ve Suriye'nin kuzeyinde bir gezi yapıyor. Erbil'e gidiyor, görüşmeler yapıyor. Bu noktada önemli bir tespiti de var. İran faktörü. Diyor ki Suriye artık İran rejiminin müttefiki değildir. Hizbullah'ın silah sistemlerini Suriye üzerinden İran'ın yenilemesine artık izin vermiyor.
Şara'nın Suriye yönetimini İran etkisinden kopartması, Amerika'nın yeni Suriye başkanına verdiği desteğin açık göstergesidir. Ya da bu durum Şara'nın seçilme nedenidir. Bu noktada Suriye ve Irak'ın kuzeyinde Kürtlerle yeni ilişki formatı gündeme geliyor. C I A direktörünün şu sözlerine dikkat. yirmi yıldan fazla süredir Peşmerge ile çalışıyorum. iki bin üçte Irak'ın kuzeyinde ülkeyi Saddam Hüseyin'in kanlı rejiminden kurtarma operasyonunda önemli rol oynadılar. Biz sadece onlarla ortaklık yapmadık, onları daha yetkin bir güce dönüştürmeye ve Irak ordusuna entegre etmeye çalıştık. Suriye'de aynı model mi? C I A eski direktörünün bu sözleri ister istemez Suriye'nin kuzeyindeki Y P G S D G oluşumunu akla getiriyor. İşte yazının başlığındaki soru da böyle ortaya çıkıyor. Nitekim tam o noktada C I A eski direktörünün Suriye Cumhurbaşkanı Şara için söylediği şu sözleri hatırlatmak gerekiyor. Ilımlı, demokratik bir lider olma yönünde olumlu sinyaller veriyor. Doğru şeyleri söylüyor. Akıllı, karizmatik, sakin ve düşünceli biri. Ancak vizyonu gerçeğe dönüştürebilecek mi bunu zaman gösterecek. Onun başarısı aslında bizim de başarımız olacak. İşte bu söz önemlidir. Onun başarısı aslında bizim başarımız olacak. Daha ne desin anlamamız için öyle ya da böyle Türkiye'de başlayan barış sürecinin terörsüz bölgeye evrilmesi ve Şara'nın bu politikası bölgedeki İran etkisinin kırılması anlamına geldiği kadar bölgenin istikrarı açısından da değerlidir. Türkiye bu istikrarın belirleyici gücü olacaktır. Yeter ki yeni oyunlar, gizli ajandalar devreye girmesin. Fatih Çekirge, Hürriyet. Fatih Çekirge, Kıbrıs'ın güneyinde Türk savaş gemisinin operasyonu. Ramform Hyperion gemisi, burası Türk savaş gemisi. Sabah saatleri, gün doğumu, Kıbrıs adasının güney suları. Norveç bayraklı Ramform Hyperion araştırma gemisi K K T C'nin haklarının bulunduğu koordinatlara giriyor. Ve az sonra o sularda devriye görevi yürüten deniz kuvvetlerimiz Norveç bayraklı gemiye doğru dümen tutuyor ve göz teması noktasında İngilizce anons ediyor. otuz üç virgül yedi nokta nokta kuzey, otuz dört virgül on dört nokta nokta doğu koordinatlarında üç yüz dokuz baş derece üzerinde seyreden Ramform Hyperion isimli gemi. Burası Türk savaş gemisi, tamam.
Kısa bir sessizlik ve cevap. Burası Ramform Hyperion gemisi, dinlemede tamam. Ramform Hyperion, bize görevinizi ve rotanızı bildiriniz, tamam. Türk savaş gemisi, biz bir araştırma gemisiyiz, tamam. Bulunduğunuz koordinatlar K K T C haklarının olduğu sulardır. İkaz ediyoruz ki derhal terk edin. Kısa bir sessizlik. Türk savaş gemisi Norveç bayraklı geminin seyir rotasını takip ediyor ve araştırma gemisi rotasını Lübnan'a doğru çevirerek uzaklaşıyor. Bu olay önceki gün Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri tarafından şöyle özetleniyor. Norveç bayraklı bir geminin Kıbrıs adasının güneyinde gerçekleştirmeyi planladığı faaliyetler için Güney Kıbrıs Rum yönetiminin yayımladığı Navtex'e karşı K K T C ve Türkiye tarafından gerekli protestolar yapılmıştır. Gemi sahada sorgulanarak ikaz edilmiş ve bölgede K K T C hakları resmen kayda geçirilmiştir. Devriye görevi devam. Gemi her ne kadar Türk savaş gemisinin uyarı yaptığı koordinatlardan ayrılmış olsa da ara ara kısa sürelerle yine aynı koordinatlara yaklaşıyor. Belli ki Rum yönetiminden yani Atina'dan araştırmayı sürdürün talimatları alıyor. Bu tespitler üzerine Türk savaş gemisi Kıbrıs'ın güneyindeki devriye görevini sürdürmeye devam ediyor. Nitekim M S B yetkilileri bu durumu şöyle açıklıyor. Garanti ve ittifak anlaşmaları çerçevesinde Kıbrıs Türklerinin yanında olmaya devam edilecektir. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin adadaki dengeyi bozan faaliyetlerine karşı gerekli tüm tedbirler alınacaktır. K K T C'nin bölgedeki mevcut ruhsat sahaları ve adadaki haklarının göz ardı edilmeden gemi faaliyetleri denetlenmekte ve sahadaki durum yakından takip edilmektedir. Karşılıklı uyarılar. Hatırlayacaksınız, geçen hafta pazar günü Ege'de karşılıklı olarak süren Navtex'leri yazmıştım. Atina'nın bir Amerikan petrol arama şirketiyle yaptığı anlaşmayı ve Navtex ilanıyla Washington'ı arkasına almayı planladığını aktarmıştım. Denizcilik terimiyle Navtex yayınlamak, Navigational Telex sistemi aracılığıyla uluslararası denizcilere duyuru göndermek anlamına geliyor. Yani o koordinatlar için açık uyarı anlamına gelir. Atina o Navtex'le Ege'de ve Kıbrıs'ın güneyindeki enerji alanlarında hak iddia etmeyi planlıyordu. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Chevron ve Hellenic Enerji'nin Girit ve Mora açıklarındaki ihaleye katılımını şöyle açıklamıştı. Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'deki egemenlik haklarının fiilen tanınmasıdır. Böylece Yunanistan'ın jeopolitik rolü ve hakları güçlenmiştir. Amerikalı şirkete verilen bu izin ve ortaklık üzerine Türkiye, on beş Eylül'den itibaren on gün süreyle Piri Reis araştırma gemisinin Ege'de bilimsel çalışmalar yapacağını duyurmuş ve İzmir İstasyonu üzerinden sıfır sekiz altmış üç Taksim yirmi beş numaralı Navtex'i yayınlamıştı.
Türkiye'nin bu hamlesine karşılık Atina önce sert açıklamalar yapmış, ardından Limni istasyonu üzerinden İzmir istasyonuna karşılık vermişti. yüz elli dört Taksim yirmi beş numaralı Navtex ilanıyla Yunanistan hükümeti sözde caydırıcılık amacıyla orta ölçekli bir askeri tatbikat başlatmıştı. Türkiye ise Yunanistan'ın tatbikat ilanının ardından on sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde ikinci bir Navtex yayınlayarak bölgedeki adaların silahsızlandırılmış statüsünü hatırlatmıştı. İşte Yunanistan'ın başlattığı bu gerilim yirmi Eylül itibariyle Kıbrıs'ın güneyine iniyor. Ayrıca Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Washington gezisinde Trump'ın gösterdiği yakın dostluk, Atina'nın Ege ve Akdeniz'de Amerikalı şirketlerle ortaklık kurarak sırtını dayamak istediği Amerikan yönetimine yönelik planlarını da bozuyor. Artık çok iyi biliyoruz ki bugünkü dünya düzeninde gücünüz yoksa diplomasinin bir anlamı kalmıyor. Ukrayna'nın, Gazze'nin durumu bunun yaşanan örnekleridir. Rusya Kırım'ı işgal ediyor, Ukrayna'nın gücü yok. İsrail Gazze'yi işgal ediyor, Filistin'in gücü yok. Birleşmiş Milletler zaten bir tiyatro sahnesine dönmüş durumda. İşte bu açılardan Türk savaş gemisinin Kıbrıs'ın güneyinde araştırma yapan Norveç bayraklı gemiyi sorgulayarak ve ikaz ederek o koordinatlardan göndermesinin anlamı, Türkiye ve K K T C'nin egemenlik hakları açısından hem güç hem de diplomasi noktasında çok değerlidir. Türkiye, yok öyle, burası Akdeniz demiştir. Fatih Çekirge, Hürriyet.